Sonuna geldik sevgili izleyiciler. Bir hususun altını çizmeden programı sonlandırmak istemiyorum. Bazı kendini bilim adamı diye tanımlayanlar var ve öyle bir şeyi iddia ediyorlar ki yenilir yutulur cinsten değil. Neymiş efendim? İneklerin çıkardıkları gazlar tüm dünyadaki fabrikalardan ve fosil yakıt yakan araçların tamamından daha fazla doğayı kirletiyormuş. Zavallı inekler bir milyar nüfusuyla bin kilometre kalınlığında ve beş yüz on milyon kilometre yüzey alanını kaplayan hacmi beş yüz on milyar kilometre küpü gazla dolduracak. Öyle mi? Buna matematik bilmeyen çocuklar dahi inanmazlar. Kıymetli izleyiciler, bir ineğin bir metre küp hacmi olsa, ömrü boyunca on metre küp gaz çıkarsa on milyar metreküp gaz eder. Bu rakam on kilometre küp demektir. Dünyanın atmosferinin hacmi beş yüz on milyon kilometre küp. Yani inekten çıkan gaz Türkiye'nin üstünde uçan sinek kadar yer işgal eder. Artık bu sözde bilim adamları nereden nemalanıyorsa onların borularını çalıyorlar. Ne diyelim, takdiri sizin yorumlarınıza bırakıyorum.